Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün kahvaltı yumurtalarını açıyoruz arkadaşlar. Yani kahvaltı güncellemesinde gelen yumurtaları açacağız arkadaşlar. Ve bu ilk partimiz arkadaşlar. Yani şöyle olacak video. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Sonra e, geliş, geliştireceğiz mi bilmiyorum. Bu videoda belki geliştirmeyebiliriz. Dört parttan oluşacak arkadaşlar. Şimdi ilk bunları açacağım. Sonra bir sonraki videoda da ayıcıkları açacağız. Yani öyle olacak arkadaşlar. Dört part değil aslında yani. Üç part olacak. Çünkü bir de e, orada da geliştireceğiz arkadaşlar. Süt kutusu çıkarsa onu geliştireceğim. Eğer süt kutusu çıkmazsa e, direkt geliştirmem ya da bakarız. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. Şimdi bu arada bugün çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişimiz e, çarşamba günü arkadaşlar. Yani bugün nereden ne? Bugün pazar. Hı, pazar. Tamam. Çekilişimiz arkadaşlar ne biliyor musunuz? Arkadaşlar hemen göstereceğim. Bakayım. Hmm. Bakalım çekilişlerimiz. Heh. Çekilişimiz arkadaşlar. Ee, ne olabilir? Arkadaşlar şunun yazısına aldanmazsanız bu olacak. Bu. Dur ben hemen kapatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk çekilişimiz binek. Ee, neydi bunun adı ya? Unuttum. Bunun adı arkadaşlar neydi ya? Gotik kedi. Ha. Gotik kedi arkadaşlar. Gotik kedimiz ilk önce çekilişte. İki tane çekiliş yapacağız. Bir de e, bakımlı köpek arkadaşlar. E, ama daha şu anda bakımlı köpeğin yerine başka bir şey de geçebilir buradan. İstersem size başka bir şeyler de verebilirim. Evet arkadaşlar, ilk yumurtamıza başlayalım. Hazırsanız açıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Süt kutusu çıktı. Oha arkadaşlar. İlk de süt kutusu çıkardık. Oha arkadaşlar. Yemin ederim kurgu değil. Nasıl çıktı lan? Oha. Süt kutusu. Şuradaki süt kutusu.
Evet arkadaşlar, bunu geliştireceğiz. Ama ben bu videoda geliştireceğim, dayanamayacağım arkadaşlar. <laughs> Evet neyse, ikincimize geçelim arkadaşlar. Şimdi bunu üç elmas vereceğim. Evet arkadaşlar. Açıyorum. bir, iki, üç. Ekmek, kaslı ekmek ayıcık çıktı arkadaşlar. Yaygın. Tamam. Buradan da reklam izleyip yapacağız.
What are you doing?
I'm playing my Talking Tom Friends two.
Who's Tom?
Arkadaşlar bir dakika reklamları kapatıp geliyorum.
This is Talking Tom.
Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar ilk nasıl süt kutusu çıktı ya. Ben de kesin demiştim biliyor musunuz? İlk de kesin süt kutusu çıkar demiştim arkadaşlar. Gerçekten de doğruymuş. Arkadaşlar nasıl ilk de çıktı ya? Çok şaşkınım hala. Ben çekiliş olarak şu anda ek, kaslı ekmeği koyuyorum çekiliş arkadaşlar. Ee, başka bir şey çıkarsa onun yerine koyarız. Ya da bu kahvaltı paketlerinden olabilir belki, bilmiyorum. Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi çekilişimiz çarşamba günü olacak. Yine yazıp e, adınızı kodunuzu yazın arkadaşlar. Yine çarkla belirleyeceğiz onu da. Çarşamba günü çarkla çevireceğim, yazacaksınız yazınca. Ondan sonra bir yerde toplanıp vereceğim. Başlayacağım arkadaşlar. Ama hiç arkadaşlar çekiliş yapamıyoruz ya. Hiç yapmıyorsunuz, yazmıyorsunuz bir şey yani. O yüzden e, inşallah yazarsınız arkadaşlar. Yazmazsanız başka yapamam maalesef. Bir de daha ayıcık olacak. Belki ayıcıkların çekilişini de yapabilirim belki. Bilmiyorum. Belki yani belki bilmiyorum.
Evet. Şimdi şu reklamla geçsin. Ben bunu e, yediye indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yediye düşürdüm. Ama açmadan önce bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, yine ben söyleyeyim de arkadaşlar. Bu arada benimle video çekmek isteyenler e, yine e, lütfen bu videonun altına da yazsınlar arkadaşlar. Video çekmek isteyenlerle video çekebilirim gerçekten yani. Şaka değil, gerçekten çekebiliyorum. Çünkü arkadaş arıyorum. Bu aralar YouTube kanalımı çekmek için bir şeyleri e, arkadaş arıyorum. Yani P K X'de de bir şeyler yapalım diye. Çok kişi çoklu olunca daha iyi oluyor çünkü. Mesela bir iki kişi gelse yeter bana şu anda. Üç gruplu bir şey olur yani. Güzel olur ama yani bilmiyorum, gelir misiniz? Neyse arkadaşlar. Bu arada e, bunun parti e, ikinci part parti ay ikincisi yani ayıcık açımı yarın gelecek arkadaşlar. Neyse, evet açıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Bakalım bundan ne çıkacak? bir, iki, üç. Ekmek kedi çıktı. Bu bende vardı arkadaşlar. Bunun çekilişini yapabilirim. İki tane ekmek kedi isteyen varsa ikisini de verebilirim yani. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da açacağız. İnşallah süt kutusu bu arada pembe olur. Yani parlak olur arkadaşlar. Son iki yumurtamız kaldı arkadaşlar. Evet, şimdi de arkadaşlar e, iki bin on dokuz yumurtaları var arkadaşlar. Onları bu arada onları da siz isterseniz eğer şey yapabilirim arkadaşlar. E, altına alınan böyle normal mağazadan alınan yumurtalar var ya arkadaşlar. Onların da part e, part üçünü dördünü yapabiliriz yani. Bu seri sürebilir yani. Siz isterseniz sürer. Yani yazıp e, yorumlarda yazıp e, yorumlarda yazıp bana fikir verin arkadaşlar. Bu arada sizce bir yine ikinci kanal açayım mı? İkinci kanal açıp orada da başka oyunlar oynayalım mı? Çünkü benim kanalım oyun kanalı da. <laughs> Burada beni elli abone yapmanızı istiyorum. Çünkü elli abonede canlı yayınlara başlayacağız arkadaşlar. O yüzden beni elli abone yaparsanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. O zaman hızlıca beni bu videoya like atarak, abone olarak, yorum yazarak e, beni elli abone yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaparsanız gerçekten çok sevinirim ve yine yayınlarda çekiliş yaparız, beraber sohbet ederiz.
Bu arada otuz abone olunca da yine bir çekilişimiz olacak demiştim zaten. Bir de on dört Ağustos'ta olacak. Ben daha ne yapayım mesela arkadaşlar yani. Ee, bir de çarşamba günümüz var arkadaşlar. Daha bir sürü çekilişimiz olacak yani. Ama bu sefer böyle yolda gördüğüm insanlara sana bir hediyem var diyerek değil de sadece benim kanalımda olanlara vermek istiyorum yani. O yüzden yani adınızı kodunuzu yazın. Ekleyeyim. Yapalım. Beni eklemek isteyenler benim kodumu numaramı biliyorsunuz, adımı zaten. Tatlis ile Tatlis arkadaşlar, şeyde değil Tatlis. Ee, elli dokuz yetmiş beş otuz üç kodum arkadaşlar. Eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz yani arkadaşlar. Sonra eklediğimiz kişilerle beraber yaparız. Size bir hafta, bu hafta değil ama diğer haftaya süre veriyorum. Diğer haftaya kadar beni ekleyenlere pazartesi günü çekilişim var arkadaşlar. Yani kaçına geliyor bilmiyorum. <laughs> Çekiliş var yine arkadaşlar. Bayağı bir çekilişimiz var arkadaşlar yani. Siz abone olun diye her şey yapıyorum. Yeter ki abone olun arkadaşlar. Bana bir abone, size de bir pet. Herkes güzelce yaşasın arkadaşlar. Herkesin istediği olur. Benim petlerimde istediğiniz varsa ayıcık ve tilki dışında verebilirim. İleride belki onlara da çekiliş yapabiliriz. Daha güzel onlardan bir petim olursa. Bilmiyorum ya. Evet neyse. Şimdi diğerini açıyoruz arkadaşlar. Verdim yedi elması. bir, iki, üç. Süt kutusu çıktı arkadaşlar. İki tane şansınız var şu an. Güzelce. Ya da binek yapabiliriz bunlarla süt kutusu çıkarsa arkadaşlar. Geliştirip. Sonra bunu da açıp arkadaşlar ee, yapalım. Hmm, büyütelim. Bu arada sizin için bir sürü elmas topladım. Yani bu videoyu yapmak için. O yüzden bir like'ınızı, bir de abonenizi, bir de yorumunuzu alırım. Bir de bildirimleri açarsanız güzel olur. Abone olursanız çok daha güzel olabilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Devam edelim.
Evet. Bunu yediye düşürüp geliyorum. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu videoda yine bunları geliştiremeyebiliriz arkadaşlar. Çünkü elmasım kırk bir olduğu için bir de yedi harcayacağım bir şey şu anda. Yani bundan da süt kutusu çıkarsa geliştirmem imkansız olacak. Çünkü elmas sıkıntı arkadaşlar. Elmasım yok. O yüzden belki elmas alabiliriz. Elmas alırsak yani yakın zamanda elmas alırsam yine açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. O bu ne? Alevli ejderha varmış arkadaşlar. Bu ne? üç yüz yirmi elmas diyor. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Hemen açılması bekleyelim. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Ee, bunu geliştireceğiz. Ne çıkacak bakacağız. Süt kutusu inşallah orada pembe olur. Çünkü iki tane şansım var. Bence pembe olacak arkadaşlar. Siz de bu videoyu ilerletmeden lütfen alta yazın bakalım kimlerin tahmini doğru çıkacak arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Bence pembe olur ama ya. Çok heyecanlıyım. Pembe bir süt kurumu olur belki. Evet arkadaşlar bunu da açalım şu an. bir, iki, üç. Evet. Ekmek kedi çıktı. Evet arkadaşlar otuz dört elmasımız kaldı. Şimdi geliştirelim mi? Bir tane geliştirelim hadi. Bir dakika. Elmas bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar şimdi petlerimizi inceleyelim bakalım. doksan bir tane petim olmuş ya. İki tane süt kutusu var arkadaşlar. Ve yaygın olarak ekmek kedi var arkadaşlar. Üç tane ekmek kedi oldu. Yok. Kaslı ayıcık yok. Evet. Kaslı ekmek ayıcığı var. Ayıcık var. Bunu isteyenlere verebilirim arkadaşlar. Üç tane de ekmek kedim var. Şunları da belki binek yaparım. Elmas bir sıkıntı çünkü. Şimdi e, süt kutusunu geliştirelim arkadaşlar. Süt kutusunu geliştireceğim. Evet arkadaşlar inşallah pembe olur. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Ne tatlı koşuyor, şuna bakın.
Bu arada arkadaşlar iki tanesi de parlak olursa bir tanesini size hediye etmeyi düşünüyorum ama öyle bir şey olmaz bence. Yani parlak olursa da. Evet arkadaşlar bakacağız şimdi. Arkadaşlar bu çok hızlı koşuyor. Nasıl bir şey bu? Bir türlü de reklam olmadı bu. Aa gitti. <laughs> Bence arkadaşlar parlak olacak çünkü garip şeyler oluyor buna. Evet şimdi bakacağız arkadaşlar. Çok meraklıyım. otuz dört elmasım var. Nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar ayıcıklar geldiği zaman, yani ayıcık aldığım zaman yarın diyorum ama yarın belki çekemeyebilirim. Çünkü beş gün beklemem lazım. Yoksa bu reklamlarla uğraşıp sıfır olunca yapalım bence. O yüzden yani çok büyük sıkıntı çünkü elmasım olmaması. Neyse arkadaşlar. Geliştireceğiz. Şimdi. Evet arkadaşlar şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Şu reklamın arkasına bakarsanız. Dur çizeyim. Şu reklamın arkasını görüyor musunuz arkadaşlar? Normalde burada koşuyor olması lazım ama koşarken yok burada. Bence parlak olacak. Hissediyorum yani. Bence olacak. Neyse arkadaşlar şimdi devam. Ki. Devam ki. Evet arkadaşlar şimdi on elmas vereceğim buna ya. Sonra yirmi dört elmasım kaldı. Üçüncü de böyle arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bence olacak bu. Ama şu an yani ben burada geliştirmek istemiyorum. Çünkü yirmi dört elmasım var.
Arkadaşlar bence bu videonun devamı e, gelecek. Bu videonun devamı bu videonun içerisinde gelecek yani. Bugün içerisinde gelecek arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Elmas kasmaya gideceğim. Elmas kasıp gelelim arkadaşlar. Sonra da bunu açalım. Şimdilik hoşçakalın.